Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte A Dance of Fire, Fire and Ice oynuyoruz. Gördüğünüz üzere uzun süre sonra yeni bir video. Gördüğünüz üzere hepinizin bildiği bir oyun zaten. Bakın şuradan tanırsınız işte. İki tane armutu döndürdüğümüz bir tane oyun. Nasıl böyle renkli yaptım diye soracak olursanız bakın şuradan. Bak Allah. Tek ya. <laughs> Ya bir git. Bakın böyle bunları buradan boyayabiliyorum. Niye boyamadım? Ay ikisi de aynı renk oldu da. Kırmızı ha. Bakın eski rengi oldu. Ben şimdi buradan bunu mavi yapacağım. Bunu da yeşil yapacağım. Yeşil yapacağım. Bu da koyu mavi yapacağım. Tamam. Ben öyle yapmak istiyorum. Tamam. O zaman World bir ile başlayalım. Bakın. Bugün yapabildiğimiz kadar World yapacağız. Sonraki videolarda tabii ki de devam gelecek. Uzun diğer videolarda da tabii ki bu oyunun devamlarını da çekeceğiz. Sonraki videomuzda siz karar verin ne oynayacağımıza dair. Yani her türlü oyun olabilir. O zaman başlayalım. Birinci level. Evet. Ee, alıştırma bölümü. Bence bu alıştırma bölümlerini geçelim. Direkt boss levelleri yapalım. Bunun boss leveli bu. Gördüğünüz üzere boss leveli yapıyorum. Hepsinin boss levellerini yapacağım. Konuşamayabilirim çünkü odaklanıyorum. Zor oluyor konuşurken. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Bakın sizin için bugün işte video yayınlıyorum. Normalde şu anda yatıp uyuyacaktım da. Dedim uzun süredir video yayınlamıyorum. Dedim bir video yayınlayayım öyle yatayım. İçim rahat etsin. Hem de beni merak edenler olmasın diye iyi video atayım dedim. Biraz hastayım galiba. Sesim kötü gelebilir. O konuda söyleyeyim. Çok emin değilim. Size bakın bir hikaye anlatayım mı? Geçen Perşembe günü böyle bizim bir tane okul yarışması vardı. Okullar geliyor, yarışıyor, tamam mı? Biz de bizim de okul katıldı oraya. Sonra işte okullar oyunlarda çember, koşu, uzun atlama, halat var galiba. Hatırlamıyorum diğerlerini. Onlar var galiba. O şekilde ve tüm oyunlarda kaybettik. Zor olduk ya. Neyse. Hadi ikinci world'un boss leveli. Başlıyoruz.
Bu çok huzur vericiymiş ya. Bir şeye benziyor ya. Hani bazı oyunlarda olur ya, oyunu kazandıktan sonra müzik çalar. Tam onun müziği. Ya bebek işi ya. Bebek işi deyip de ölmem yok mu ama. Ben bu oyunu ezbere bildiğim için yani artık çok zorlanmıyorum. Gördüğünüz üzere. Burası çok zorlayıcı ama bana göre kolay. Sadece basıyoruz. Bu oyunda burnunuzun kaşımaması, hiçbir yerinizin kaşımaması için yalvarmanız lazım önce. Bir kaşıntı tüm oyunu bozabilir. Ben bir kere avucumun içi kaşındı. Tamam mı? Kaşıyacaktım. doksan dokuzda yandım. Gördüğünüz üzere. Şimdi World üçün boss leveline geçelim. Evet, başlıyor. Bunu tekleyemeyebilirim. Bu biraz zor ya. Zor değil diyen varsa var ya, gelsin kendi yapsın. Zor değil, zor değil diyen varsa kapım açık bekliyorum. Beni bulsun. Var ya bak, beni bulsun. Vallahi diyorum. Görüşeceğim ama tekte yapması için başında bekleyeceğim. Yapamazsa eğer ne oldu diyeceğim. Yet. Ama bak bu kadar da yapmak fazla ya. Ne oluyor bana? Ya klavye mouse daha kolay ya. Bu arada çok isterseniz e, bu videoya en az bir güzel bir beğeni patlaması yaşarsak artık facecam açacağım. Yani yüzümü de görebileceksiniz. Çok açmamayı düşünüyorum. Bu arada bir tane iptal olan video var yayınlayamadığım. Öyle bir seri de yapacağım hani yayınlayamadığım videolar diye. Mesela soru cevap. Onlar da çok gelecek. Çok fazla video gelecek. Yani çeşitler üretecek de üreteceğim. Hatta dışarıda bile video çekeceğiz. GoPro alacağım bir tane. O kameralarla kameranın kameranın ne? Kamera adam var benim. Kamera adam. Bir ses geldi de oraya bakmayacağım.
Şu anda benim yaşadığım korku anlasanız. Ne o ya? Ya kutu düşmüş ya. Allah kahretmesin ya. Bak bir dakika yanayım size, bakın bir şey göstereceğim. Oo, elim burada bakın. Facecam açtım da şu anda. Size ben onu değil de bakın. Odama yeni saat aldım. Nasıl ama? Yakıyor değil mi? Havalı bir saat. Öyle. Bakın işte burada da bilgisayar falan var. Artık bakın internet sorunu yaşamıyorum. Çünkü modemimi değiştirdim. Daha iyi bir internet alabiliyorum. Hadi facecam'i kapatıyorum. Bye. Facecam gitti. Evet, o zaman şimdi tekrardan başlayalım. Ekranda beni biraz görmüş olabilirsiniz elimde tabletle. Bu arada tüm videoları tabletten çekiyorum. Editlemesi falan. İleride yapacağım editleri de. Hepsini büyük ihtimal tabletten yapmak zorunda kalacağım. Güzel bir abone sayısı, like sayısı alabilsek. Bu arada biliyorum Drive C S X videolarını çok seviyorsunuz. Geçen Drive C S X ilk attığımda çok izlenmemiş ama yeni bölümünü attığımda var ya büyük bir izleme patlaması yaşanmış. Yani anlamadım ne oldu. Tek o kadar, yani o kadar çok izlenen tek videom o. Aşırı fena izlenmiş yani. O derece diyorum size. Çok izlenmiş. Yani videolarımı izlediğiniz için teşekkür ederim ama ben bu kanalı ilk açtığımda bu kadar büyüyeceğini düşünmüyordum yani. Daha o kadar büyüyemedik ama ben sadece bir plaket almak istiyorum. Tek isteğim bu. Ama o plaketleri aldıktan sonra da YouTube bırakmayacağım. Merak etmeyin. Devam gelecek. Çok eğlenceli videolar çekeceğiz. Merak etmeyin. Yani ee, çok diğer YouTuber'lar gibi o kadar da olmayacak ama yapacağız bir şeyler. Hatta belki bu video size editli bile olabilir. Bugün biraz editler üstünde çalışacağım. Belki editleri editi başarabilirim. Videoları artık kartın içine yükleyeceğim. O kartı da bilgisayara takıp bilgisayardan editleyeceğim. O şekilde yürüyecek yani. Tabletten edit yapamam. O çok zorlayayım. Bu, o beni çok zorlar. Zaten şu anda oyunu oynamak da çok zor oluyor tabletten. Bir sürü bölüm geçtim zaten bu tablette.
Aha. Orada yolun üstünde bir şey vardı da ne olduğunu hiç anlamadım biliyor musunuz? Çok iyi gidiyorum ben. Herhalde güzel bir like atıp abone oldunuz. Güzel bir sayıya ulaştık herhalde. Hayır. Ha? Nasıl be? Ee ne güzel. Baştan başlamadım. Buradan devam edeceğim ben. Ya nasıl? Tam bir Toros müziği gibi bir şey oldu. Nereden çıktı bilmiyorum ama. Öylesine uydurdum. Uydurdum. Siz bu videoyu izlerken büyük ihtimalle ben uyumuş olacağım. Ve kesin mister Beast yeni bir video yayınlayacak. Kesinlikle. Videoyu akşam izleyen olacağını sanmıyorum. Çünkü videoyu akşam yayınlıyorum. O saatte de kimsenin izleyeceğini düşünmüyorum. Daha bunun editi falan var. Ondan sonra yayınlama süresi falan. Bu arada videoyu çekip yayınlaması hiç kolay olmuyor benim için. Emin olun. Yani hiç kolay olmuyor. Şimdi dördüncü bölümün boss'una geldik. Evet. Bu ne kadar güzel müzikmiş be. Abicim bana kaçı satarsınız yapımcı bana? Ben bu müziği istiyorum abi. Bak bu video güzel beğeni patlaması yaşarsak eğer ya da güzel, bu videoya güzel beğeni patlaması en az yüz abone ulaştığımızda, yüz abone olduğumuzda yeni oda turu ve dışarıda videolar başlayacak. Yani daha eğlenceli videolar. Sadece abone olup like atmanız ve bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Vallahi diyorum bakın böyle kötü şey olmayacak. Sadece içeride videolar çekmeyeceğiz. Dışarıda da olacak. Yani çok daha şey olacak. Hatta sizi bile çağırabilirim videolara. Net çağıracağım hatta. Çok eğlenceli videolar çekeceğiz. Sadece sizin abone olup like atıp bir de bildirimleri açmanıza bağlı. Kontrol edeceğim bu videoyu yayınladıktan sonra. Bakalım kimler abone olup like atacak. Lütfen be. Olursunuz ya. Yaparsınız siz. Ben size güveniyorum. Size güvencimi yitirmedim. Hiçbir zaman da yapmam. YouTube'u da bırakmayacağım. Bu kanal önceden de açıktı. İsmim Atay Pro'ydu kanalın. Sonra ben değiştirdim. Atay ile Kerem, önce Kerem ile Atay oldu. Sonra Atay ile Kerem oldu. Sonra ne oldu?
Ha sonra işte Ben Atay oldu kanalın adı ve öyle de kaldı. Nereden çıktı bu konu bilmiyorum ama. Neyse birden söyleyesim geldi. Nereden çıktığını ben de bilmiyorum. Dört de bitti. Ya. İşte şimdi yandık. Haydi bakalım. Evet. O tren beni geçmesin bak. Vallahi oyunu kapatırım. O tren beni geçmesin hocam. Ya o tren beni geçmesin. Ya hayır. Hmm, ben bunu atlıyorum. Arkadaşlar pas hakkımı kullanıyorum. Ee, bu ne? Dayı bu ne? Dayı bu daha kolaya benziyor. Bak kolay dediğim diye şimdi cozutma. Aa! Ben bunu da geçmek istiyorum. Ayarlara bakacağım. Bir dakika. Grafik. Bir dakika. Şöyle yapalım. Çık. Yedinci leveli ben oynamamıştım çok ya. O zaman bunu oynayalım. Oh my god. Oh my god. Boom boom. Ya nasıl? Nasıl olduğunu anlamadım ben bu iş. Bu arada ben de müzik çıkarabilirim. Yani diğer YouTuber'lar gibi. Sette falan. Hani küçüğüm diye yapamaz falan demeyin. Merak etmeyin, yapabilirim yani. Set için alanım bile var. Seti inşaat ettiririm valla. Bir gün yayınlayıveririm. Öyle diyenlerin ağzı açık kalır. Ya ben böyle bölümün... Peki bunun ilk leveli nasılmış? Buraya geçelim. Benim bölümün hangisi yok. Bu arada bilir misiniz bilmiyorum da bu aralar yeni bir oyun çıktı. Schoolboy Runaway diye. Herkes onun videosunu çekip duruyor. İsterseniz siz de like atıp abone olarak bunu gösterebilirsiniz. Ben denerim. Ama ben tabletimde idik. Daha önce bir kez dene, birkaç kez denedim de oyun çok zordu. İsterseniz canlı yayında deneriz oyunu. Bitirmeyi komple.
Hatta canlı yayında daha farklı şeyler de yaparız. Sadece o değil yani, bir canlı yayında niye aynı şeyi yap- Hayır, doksan dokuz mu? Kaçta kaldım göremedim ben. Hadi hadi. Bakın size bir şey soracağım. Yeterli abone like gelirse size Teardown videoları atacağım. Bilgisayar oyunları. Teardown da bilgisayar oyunu. Biliyorsunuz ki gerçekçi grafiklere sahip. Merak etmeyin, onu da tabletten çekmeyeceğim. Tabii bilgisayarım var ya, göstermiştim. Tabii ki ondan <laughs> çekeceğim onu da. Ya o kadar da abartı değil. Her şeyi tabletten yapıyorum dedim diye de öyle yapmayın yani. O şekilde bakmayın açıya. Ya neyse, bu videomuz şimdilik bu kadar olsun. Güzel ilerledik. Büyük ihtimal bundan sonraki video şey de olabilir. Canlı yayın da olabilir. Aynı canlı yayınlar daha şey gelecek. Daha sonralardan. Güzel bir abone like getirin siz. Ben size bir milyon tane canlı yayın yaparım. Her şey size bağlı bu kanalda. Siz isteyin, ben yaparım. Sizin istemeniz yeterli olacaktır. Sadece. Bakın sadece diyorum. Bu kanalın büyümesi her şey sizin elinizde. Belki popülerleşiriz. YouTube'daki en popüler kanallardan biri oluruz. Bu arada sizden bir ricam olacak be. Yani YouTube'da yeni bir özellik geldi ya, hype diye. Hype puanı vermeyi unutmayın. Bir de güzel bir şey yapalım yani, değil mi arkadaşlarım ya? Değil mi yani, bizim de hakkımız, bizim de olsun şöyle güzel bir ee... Oha. Buna mega tıklayacağız herhalde. O kadar çok tıklayınca da olmuyormuş. Oha. Yapılır da o kadar da hızlı ilerlemesi. Ya, neyse ya. Çık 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 çık. Oha, niye böyle kastı be? Heh. Bakın şimdi burada gördüğünüz üzere Schoolboy Runaway burada bakın. Hatta bir kez girelim. Bir kez girelim oyuna. Bakın gördüğünüz üzere bekleyelim. Gördüğünüz üzere. Gördüğünüz üzere bak. Ya öf, reklam girdi. Çık çık. Reklam girdi. Bu oyun oynanmaz. Lanetli oyunu. Burada iste, oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumlar kapalı da neyse. Ben yorumları açarım bir zamanda artık. O zaman yaparız ya. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz.